Selamun aleyküm arkadaşlar. Herkese merhaba. Bir aracım var. Bakıma geldi. Volkswagen Caddy. Şöyle kirini göstermek istiyorum size. Ne derece pis olduğunu. Bununla alakalı araç sahibini suçlayamıyorum. Motor sonuçta yani. Herkes de yıkanmaz yıkanmaz deyince haliyle insanlar korkuyor yıkamaya. Fakat arkadaşlar evet, yıkanmaz şöyle. Çok eskidir aracınız. Tesisatı işlemlidir. Soketler kırıktır. Sızdırmazlıklar artık vazifelerini yapmıyordur. İyice eskimiştir. O aracın motorunu yıkamak riskli olur. Her aracın motoru da yıkanmaz. Ben her zaman yıkamadan tarafım tabii ki. Motoru yıkanmayacak olan araçların da motorunu ben cesaret edip yıkayabilirim. Şöyle gerekli önlemleri alırım. Bu önlemler nelerdir? Bunu başka bir videoda zaten bahsetmiştim. Kanalımda bulabilirsiniz. Yani araç bakıma geldi. Şimdi öncelikle bunun bakımını yapacağım ve ondan sonra da bu kirli motoru temizleyip ve nasıl bir hal aldı onu sizlerle paylaşmak istiyorum. Ki biraz da gözümüz gönlümüz açılsın, değil mi? Ben hayatta motorumu yıkatmam diyen arkadaşlar da izlemelerini rica ederim. Bilinçli yıkandığı sürece arkadaşlar motor yıkanır. Fakat bilinçli, unutmayın. Mesela şu anda motor çok sıcak, yıkanmaz. Kesinlikle su vurulmaz. Kablo tesisatı şuradan kopmuştur, işlem görmüştür. Şuradan kopmuştur, işlem görmüştür. Veya bu soket kırıktır, işlem görmüştür. O motoru yıkarsanız eğer oradan su alarak zarar görebilir. Ama tesisatın tamamında her yerinde sızdırmazlık keçelerinin olduğunu anlatan bir video çekmiştim. İzleyebilirsiniz, bakabilirsiniz. Keçelerin sarktığını söyleyenler var. Keçeyi ister yıkayın. Bakın bu hiç yıkanmamış. Ama sarkık duruyor. Yani ister yıkayın ister yıkamayın. Bu keçe sarkıyor, yapacak bir şey yok. Kaput keçesine zaten su tutmuyoruz. Orası zaten yeterince temiz, fazla kirli değil. Motorunu yıkayacağım ve sizlerle paylaşacağım arkadaşlar. Bakım bittikten sonra görüşürüz. İşin püf noktası hortumla yıkamak. Basınçlı motorla değil arkadaşlar. Usta biliyor bu işi.
Hangi motorlar yıkanmaz onlardan zaten bahsettim Ramazancığım. Yani çok öyle detaylı değil de bir kaba kirini alıyoruz diyebilirim şu anda. Çünkü çok aşırı derecede kirliydi. Az önce de gördüğünüz gibi. Biraz sonra tam bittiğinde kuruladığımızda, yani bu hortumla yıkadıktan sonra bir de komple her yerini kurulamak gerekiyor, şart. Kurulamazsanız kalıp bir yerlerde oksitlenme, paslanma yaptırabilir. Bunu göz önünde bulundurarak kesinlikle kurulamamız gerekiyor. Bakım yaptık ve bakım ücreti neyse onu alıyoruz. Ekstradan bir yıkama parası almıyoruz. Onu da söyleyeyim. Yetkili servisler normalde 150-200 TL para yazıyor bu işçiliğe. Tabii onlar biraz daha farklı sistemde yıkıyorlar, bilmiyorum. Yani tam bu şekilde teferruatlı yıkamıyorlar. Görünen parçalara ilaç tutulup bildiğim kadarıyla. Tabii her servisin kendine göre farklı yöntemi var. Benim çalıştığım yetkili serviste biz yıkıyorduk. Bazı servisler yıkanmaz diyor, hiç yıkamıyor. Evet arkadaşlar, nasıl olmuş sizce? Kirli bir motordan pırıl pırıl bir motora.
Bizim işimiz tamamsa hesap görmeye gideyim.
Silecekler gelsin, takayım öyle. Şunlar parçacıdan gelecek, şimdi takacağım. Buna sprey sıktım, o spreyi siliyorum. Amcamız aracın sahibi. Bayağı yaşı var. Allah uzun ömürler versin.
Bir iyilik yapalım dedik. Yani kendisi belki yıkatamaz, belki korkuyordur diye düşündüğüm için illa yıkayacağım dedim. O da sağ olsun kırmadı beni. Tamam evladım yıka dedi, yıkadık. Evet, olacağı bu kadar ve bu videoda buraya kadar. Umarım güzel bir video olmuştur. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hepinizi çok seviyorum. Başka videolarda görüşürüz arkadaşlar.